İyi misin oğlum?
İyiyim.
Bu senenin başında seni annenle beraber kar kaymaya göndereceğim. Uludağ'a gönderecektim, vazgeçtim, Erciyes'e gideceksiniz. Daha yakın, öyle değil mi? Annen söylemedi mi? Sevindin mi?
Hı hı.
Aslan torunum benim. Ha sonra bir de ne yapacağım biliyorsun? Orada
Çocuk nasıl Ceren Hanım?
sana bir tane kar öğretmeni bulacağız. Sana karda kaymayı öğretecek. Tamam mı?
İyi, bir sıkıntı yok.
Müsaitsen konuşalım mı?
Ya kızım ver şu telefonu.
Ama baba.
Aması maması yok, ver şunu ya. Nedir bu ya? Şurada bir şey konuşuyoruz ya. Zır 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 zır. Çocuğa da kötü örnek oluyorsun. Nedir bu telefon? Hepimizin başına bela oldu ya.
Kusura bakma baba, haklısın.
Oğlum ne anlatıyordum ben ya?
Kayak hocaları tutacaktın, sonra kayacaktık, öğretecekti.
He.
Nevcihan.
Abbas nereye kayboldun yine sen?
Sen de gözünü ayırmıyorsun üstümden ha.
Ben oğlumun derdindeyim, senin ettiğin lafa bak.
Ya oğlun döndü evinde, daha ne istiyorsun?
Abbas, oğlanın aklı hala o kızda değildir değil mi? Hali hal değil bu çocuğun.
Ya utanıyor. Koskoca adam. Cebindeki paraya sahip çıkamayınca gurur yaptı.
Aman canım, başımızın gözümüzün sadakası olsun. Defolsunlar gitsinler hayatımızdan.
Ya çektikleri onlara yeter zaten. Görmedin mi zaten Rüstem'in geldiği hali? Ha? Karşımızda küçüldükçe küçüldü, küçüldükçe küçüldü.
Evet ama Ülfet aynı Ülfet. Yani kabahati boyundan büyük ama hala konuşacakları var.
Ya ne derse desin, aldı ya ağzının payını.
O çıkarken anneme ne dedi öyle? Evet, olan oğlum oldu. Yaktınız oğlumun başını.
Nevcihan, başımıza kakıp durma bunu. Oğlanı da rahat bırak artık. Kız gitti, kavga bitti. Haydi.
Alışmışsınız siz tabii. Bir taş alta bir taş üste. Ama öyle kolay kapanmıyor işte.
Yüce dağ başına yan kar idim, kar idim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridi, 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 of eridim. Evvel yarın sevdiği de ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum.
Ya.
Nereye?
Hikmet kaza geçirmiş.
Hikmet kim?
Ya bizim Hikmet var ya, kısa Hikmet, cüce Hikmet.
Abbas dalga mı geçiyorsun? Birazdan yüzükleri takacağız.
Ya siz hazırlanana kadar ben gelirim. Ya iki ayağım bir pabuca girdi.
Alo. Alo. Kimsin sen?
Fatih, ne yapıyorsun oğlum?
Annemin telefonu çalmıştı.
E çalarsa çalsın, sana ne? Senin telefonun mu?
Bir arkadaşı arıyordu. Ben de baktım.
Ya ver şunu, ararsa ararsın, sana ne? De haydi kahvaltıya.
Kızım hele şu telefonuna bir bak. Biri aramış, Fatih açmış.
Ama benimle konuşmadı.
Kızım kim bu?
Mardin'den babam. Bir kız arkadaş, adı bir türlü aklıma gelmedi. Ben de öyle kaydettim adını.
Ya nasıl arkadaş bu? Hem aramış hem konuşmamış.
<laughs> Yok babam, Fatih yanlış bir yere basmıştır, kapanmıştır o. Ben sonra ararım, mühim değil. Oğlum bak sana portakal suyu sıktım. Haydi güzel güzel yap kahvaltını. Sen bir şey ister misin babam?
E kızım çayı versen yeter.
Haydi afiyet olsun.
Nasıl iştahı yerinde değil mi?
Maşallah.
Güzel. İşte bu. Ceket de oldu sana. Rengi de pek yakıştı. Vallahi. Nevcihan.
Paltonu havalandırıyordum. Cebinde buldum da bana hediye almışsındır diye düşünüp taktım.
Tabii sana aldım bir tanem lokumum. Nasıl da güzel yakışmış.
Ama keşke hediye paketi yaptırsaymışsın. Yani paltonun cebine tıkıştırmışsın, buruş buruş olmuş güzelim ipek fular.
Ya Nevcihan, heyula gibi böyle mağazada o kadar sıra vardı. Ben de aldım şey ettim.
Hı.
Hı.
Yalnız ama bunu biri denemiş galiba. Böyle ucuz bayağı bir parfüm kokuyor.
Değil mi ya? Ya ne olur mu öyle şey? Ne kepazelik bu? Ver yenisini alayım ben daha pahalısını alayım sana.
Alma Abbas'cığım. Sen bana hiçbir şey alma. Çünkü zevksizsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.